Evet sevgili takipçilerimiz, Ortaköylüler Derneği Başkanı Faik Kocapınar ile birlikteyiz. Onun makamındayız ve şu anda misafirleri var. Ee, Ortaköy ilçesi Balcı Mahallesi sakinlerinden İzzet Tosun abim var. Şöyle Ortaköylüler burada oturuyorlar. Sayın Başkanım, e, ne konuşuyorsunuz? Ortaköy'le, Balcı'yla veya diğer köyler için ne konuşuyorsunuz? Bugün gündeminiz ne?
Bugünkü gündemimiz Balcı Mahallesi. Balcı Mahallesi'nin çok değerli sakinlerinden sizin bahsettiğiniz gibi Tarım Kredi Kooperatifinden emekli abimiz İzzet Tosun burada.
Evet.
Ee, sohbet anında Balcı'nın e, durumunu sorduk. Sorduk, dedi ki ne, Vali Bey geldi, gelmiş, haberimiz yoktu, tanıyamadık. İşte e, çok halk giysisiyle gelmiş, memnun da olduk. Bizden e, bazı e, şeyler sordu, sıkıntılarınız nedir? Biz de anlattık. İşte e, hanımlarımız, bayanlarımız e, çok el işine düşkün, elleri maharetli. İşte bazı şeyler yapmak istiyoruz ama bize e, sahip çıkan yok, imkanlarımız yok. İşte köy, e, mahalle muhtarının köy yollarının, içme suyunun e, sıkıntılarını anlattı. Emekli belediye başkanımız Yunus Yıldız e, bazı sorunlarını anlattı. E, Vali Bey'den çok memnunuk dediler. Biz de tabii memnun olduk bundan. Bir Ortaköylüler Derneği olarak Ortaköy'ümüzün bir köyünün, bir mahallesinin sorunlarını dinleyecek kadar tabana inen bir validen dolayı biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. E, yaptığı işlerden biz ta- takip ediyoruz, memnunuz ama bu kadarın da halkımızın bildiğini zannetmiyorum yani. E, şimdi İzzet abim e, oradaki geçen konuşmaları size anlatsın. E, biz, bizim de tabii daha söyleyeceklerimiz var da e, İzzet Bey'in anlatması birinci ağızdan dinlememiz daha önemli. Buyur Mustafa Bey.
Evet, sevgili İzzet abim, e, Sayın Valimiz de bizzat müşerref oldunuz.
Aynen öyle oldu dostum.
Evet. E, nasıl karşılaştınız? E, nasıl bir intiba bıraktı size?
Evet. Dostum, e, ben Balcılıyım, yukarı mahalle. Devamlı köyde kalıyoruz orada. Arkadaşlarla kıraathanede otururken arkadaş bir haber geldi orada. E, dediler ki abi Vali Bey geldi falan dediler. E, Vali Bey gelince evet alış, e, normal alıştığımız bizde hani valinin arkasında güvenlik, polis, koruma vesaire teşkilatlarla birlikte gelir diye bekliyorduk. Haberimiz olur zannediyorduk. Sıradan bir giysiyle tek başına e, kravatsız yanında bir arkadaşıyla bir kişinin geldiğini gördük. Ama mütevazi bir hareketi, tavrı vardı.
Bir de baktık Vali Bey, gerçekten ha baktık ki Vali Bey gelmiş. Artık arkadaşlara dedik ki ya Sayın Valimiz gelmiş, hemen dışarı çıktık orada. Dışarıda masa sandalye oturduk. Allah razı olsun, sağ olsun bizi orada e, çok e, öyle mütevazi bir şekilde oturun oturun dedi. Derdiniz, sıkıntılarınız, beni tanıdınız mı dedi. Tanıdık valim, buyurun. Balcı hakkında sorunları sordu. Dertleriniz, sıkıntılarınız nedir dedi. Elimizden geldiği kadar tabii Balcı'nın özgeçmişinden birazcık bildiğimiz kadar Vali Bey'e bilgiler aktarmaya çalıştık. Sanırım bizim bu konuda Vali Bey Balcı hakkında, Balcı'nın sosyal yapısı hakkında aktardığımız bilgilerden esinlendi ki ha, bayanların sosyal faaliyetlerinde mağdur olduklarını, daha önce yeteneklerini falan anlatmışım ki yanındaki arkadaşa dedi ki buraya bir gün verelim, bir zaman verelim, o randevumuzda gelelim, bütün bu Balcı'nın sorunlarını beraber, birlikte dile getirelim. Sorunlardan yapabildiğimiz kadar yapalım, yapan, yapamayanların arkasını da takipçisi olalım dedi. Biz bunu olağanüstü depemizin üstünde gezdirecek bir söz söyledi. Ha, her şey olur veya olmayabilir ama önemli olan bizim o derinlere inip de o halkı dinleyecek büyük e, he, o, o şeyi bize göstermesi bizi ihya etti yavrum.
Büyüklüğü göstermesi.
Allah razı olsun ve zamanında da randevusuna da geldi. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı, sorunlarımızı hepsini tek ağızdan biz notlar aldık. Bir arkadaşı görevlendirdik, eski belediye başkanımız Yunus Yıldız'ı. Vali Bey'le o muhatap oldu. Dertlerini fevkalade dinledi. Oradaki bayanlar, hanımlar toplandı tabi, onları dinledi. Onların sizin bir sorunlarınız var mı dedi. Yani daha doğrusu genelde Balcımız hakkında sosyal bilgiler hakkında bilgi aldı. Biz de bunlardan dağlar kadar memnun olduk. Ha, bu arada tabii ki bu işlerin hepsi çözüldü mü? Yok. Hiç olmazsa oradaki gelen muhtarımız olsun, azamız olsun, önde gelen kişilerimiz olsun, e, noksanları Vali Bey'in bu konuda vakıf olduğunu bilerekten Vali Bey'e vardığımız zaman, belki oraya ulaşacağımız zaman bu sorunların onun haberi olduğunu, valinin haberi olduğunu şeyin bilincinde olduk. O konuda oradaki arkadaşlara, seksiyon müdürlerine, bütün hepsi oldu. Belediye başkanımız geldi falan. Hepsine teşekkür ederiz. Hal böyle.
Evet.
Bunlar oraya gelip dertleri dinlemesi dünya malını değer. Ha, sorunlar çözülür, çözülmez, hepsi biter bitmez. Sorun biter mi?
Çözülür, çözülür.
Bitmez. Tabii üst üste gelen sorunlar olabilir. Onun için size çok teşekkür ederim bir röportajı yaptığın için. Bütün arkadaşlara, bizi dinleyen arkadaşlara selamlarımı iletirim.
Evet başkanım.
Benim, ila, benim ilave etmek istediğim bir şey var. Sayın Ortaköy Belediye Başkanımızdan e, Ortaköy sanayisi ile Balcı arasında bir arayol var. E, oranın e, genişletilip asfalt olması. O iki mahallenin, yani o mahallenin e, Ortaköy'e birleşmesi ve Ortaköy'ün Balcı'ya doğru büyümesi. Gerçekten büyük arazi var orada. Tarım arazileri var ama yani e, hazine arazileri de var orada. Yani değerlendirilmesi lazım. Öncelikle o yolun yapılmasını önemli istiyorum ben Sayın Belediye Başkanımızdan. İnşallah ilgilenirler, yaparlar. Biz de mutlu oluruz.